İki türlü yazılım vardır. Uygulama yazılımları ve işletim sistemi yazılımları. Kısaca uygulama yazılımı belli bir konunun herkesin kullanması için hazırlanmış programıdır. İşletim sistemi yazılımları bilgisayar donanımı ve yazılımının birlikte çalışmalarını sağlayan yazılımlardır. Bizim kullandığımız işletim sistemi DOS'tur. DOS, klavyeden verilen komutlarla işlemleri gerçekleştiren bir işletim sistemidir. Ekranda yanıp sönen küçük şekil imleç adını alır. İmleç hem komutu nereye yazacağımızı gösterir hem de bilgisayarın komut beklediğini belirtir. Dizinler belli amaca yönelik dosyaların toplandığı yapılardır. Dizinleri görmek için tree komutunu veririz. Enter tuşuna bastığımız zaman ekranda dizinler ve alt dizinleri görürüz. Dır komutu bilgisayardaki bir dizin ya da alt dizin içindeki dosyaları görmek için kullanılır. Dır yazalım, enter tuşuna basalım. CLS komutu ekranı temizlemek için kullanılır. Dır dediğimiz zaman bazı dosyaları ve dizinleri göremeyebiliriz. Bunun için dır kesme p komutu kullanılır. Dizin ve dosyaları sayfalar halinde görebiliriz. Dır kesme W komutu ise dizin ve dosyaları yan yana görmek için kullanılır. CD komutu bir dizin içine girmek için kullanılır. Örneğin CD boşluk bat yazıp enter tuşuna basarsak bat adlı dizinin içine gireriz. Dizinin içinden çıkmak içinse cd nokta nokta kullanılır. MD bilgisayarda dizin yaratmak için kullanılır. Örneğin MD herkes kendi ismiyle bir dizin yaratsın. Yarattığı dizinin içine girsin ve içinde neler var görsün. Evet, dosyamızın içi boş. Çünkü içinde henüz hiçbir şey yüklemedik. R'de boş olan dizini silmek için kullanılır. Eğer dizin boş değilse önce dizinin içindeki dosya ve alt dizinleri silmek gerekir. DOS komutlarının henüz başlangıçta birkaç tanesini gördük, tanıdık. DOS çok daha fazla komut içerir. Sizi sadece yazılım konusunda bilgilendirmek istedik.